doksan iki yetmiş üç merkez doksan iki on sekiz.
Sami Bey şehirler arası nakliyecilik yapan bir kardeşimiz. Dün İzmit'te burada bir fabrikada yük aldıktan sonra brandasını çekerken ani bir kalp rahatsızlığı sonucu vefat ediyor. Cenazesi buradan alınıp İstanbul'a gidecek. Evinin önüne helallik alındıktan sonra akşam da Sinop'a defnedilmek üzere yola çıkacak.
Bir daha evvelden böyle bir kalp rahatsızlığı var mıydı?
Olmuştu, ameliyat olmuştu. Stent falan takılmıştı. Kalp rahatsızlığı vardı.